Merhaba, bugün sizlere dosya yazdırma seçeneklerinden bahsedeceğim Excel'de. Dosyayı yazdırmak için Ctrl P klavyeden kısa yolumuzdur. Office 2010 kullanıyorsanız klavyedeki kısa yolu Ctrl F2. Burada da hep yine yazdıra sizi gönderdiğini görürsünüz. Ctrl F2 veya Ctrl P ile bu işi halledebilirsiniz. Yazdırma seçeneğinin kısa yoludur. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın sayfam sığmamış. Aşağıda 2 sayfalık bir yazdırma seçeneğinin olduğunu görüyorum. Bunu hiç kontrol etmeden direkt yazdır dersem buradaki verilerimi 2 sayfa olarak alacağım. 2 tane A4 almış olacağım yani. Ve bu da benim işime gelmeyebilir. Tek bir sayfada verileri görebilirim. İkinci nokta da şu. Excel'de verilerinizi yazdığınız o hücrelerinizin burada bir A4 kağıdında hücre hücre olmadığını görüyorsunuz. Bu bir tablo şeklinde değilmiş. Boş bir beyaz A4 kağıdıymış. Bu şekilde çıktı verecekmiş. Yani Word'de hazırladığınız gibi bembeyaz boş bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Siz onları dolduruyorsunuz. Tablo henüz burası tabloya çevrilmemiş. Bunu görüyorum. Ve peki ben bunu tek bir sayfada nasıl görebilirim? Bunu isterseniz giriş sekmesine geldiğiniz zaman buradaki düzenlemeleri yaparsınız. Mesela dersiniz ki burada 4 tane hücre gereksiz boş. Gelip bunları seçersiniz, sağ tıklarsınız, sil dersiniz. Baktığınız zaman buradaki ayarları yaptığınızda sayfanıza geri döndüğünüzde şununla karşılaşıyorsunuz. Bakın şurada kesikli çizgiler var. H'de sınır çizgisi H ya da satırda satırları aşağı doğru kaydırdığımda satırdaki sınırda 53. Yani şunu söylüyor. Şu bölüm bizim A4 kağıdı boyutumuzmuş. Hani yazdır seçeneğine gitmeden de bunun sığıp sığmayacağını anlayabilirsiniz. Çünkü H'ye kadar yazdırabiliyor şu anda. Hala yani sol taraftaki sütunları silmemiz işe yaramadı. I'daki verileri ikinci sayfada gösterecek. H gereksiz deyip silebilirsiniz ama H'nin de var olmasını istiyorum diye düşünüyorsanız gelip yine Ctrl F2 ile ya da Ctrl P ile bakın burada I'daki seçenekleri görmedim. Hala düzeltemedim. Hala iki sayfada. Bakın aşağıda 2 yazıyor. Geldiğim zaman ikinci sayfada sadece bu veriler var. Tarih verileri var. O zaman şöyle yapabilirim arkadaşlar. Şurada ölçeklendirme yok seçili. Gelip buraya tıkladığımda sayfayı bir sayfaya sığdır diyorum. Bakın oradaki boşluk da korunarak sayfayı tek bir sayfa haline getirdi. Bakın biri de gördüm. Burada yapmam gereken tek şey kopya sayısını belirleyip yazdır demek. Bilgisayarınızda da bir yazıcı tanımlı olmak durumunda. Giriş sekmesine geldiğimde buranın bir tablo halinde olmadığını görmüştüm. Nasıl tablo yaparım? Bunu ayrıntısıyla anlatacağım ama şimdilik söyleyebilirim. Verileri yazdığım hücreler seçili iken Gelip şurada yazı tipi bölümünde tüm kenarlıkları seçersem bakın buraya hücrelere kenarlık ekleyerek de bunların bir tablo halinde göründüğünü yazdırma seçeneğinde görebilirsiniz. Bu şekilde bir çıktı alacağım demektir. Bakın buradaki çıktımızda eğer ki şunu gösteriyor bize. Eğer ki hücreye kenarlık ekledi isek bu bir tablodur. Hücreye kenarlık eklemediysek aslında tablo dediğimiz kenarlıklı haliyle göremiyoruz. Tabii ki kenarlık eklemek tablo olmak anlamında değil. Yani sadece bir kenarlık bunu tablo yapmaz. Çünkü Excel'de tablolar apayrı bir konudur. Ama sizin görsel olarak tablo halinde görebiliyor olmanız kenarlıkla alakalıdır. Gelip buradan kenarlıklara kenarlık yok dediğinizde bakın şu anda kenarlıklarımız yok. Geliyorum, çıktı almak istediğimde bunu yan yana yazılar halinde görebilirim.